Merhaba sevgili takipçilerim. Bayramın üçüncü gününden hepinize kucak dolusu sevgilerimi sunuyorum canlarım. Bugün e, yeğenimin yanına geldim çünkü uzakta olan yeğenlerim de geldi. Onları görmek için geldim. Ben yeğenimin sevdiği çok güzel çorba var yani çok sever ma- mantar çorbasını. Yeğenime gelmişken bir mantar çorbası yapayım dedim. Yemek hazırlamış yoksa ablam hepsini. Hazırlıklarını yapmış ama benim mantar çorbamı çok sever. Şimdi onu yapacağım ben ona. Size malzemelerini sayayım. üç dört kaşık un, mantar, şöyle üç yüz gram olabilir, iki yüz olur. Zevkinize göre. Tereyağı tabii ki olmazsa olmazı ve karabiber. Şimdi ben mantarlarımı şöyle hemencik göstereyim size. Ben biraz şu siyah yerlerini soyuyorum. Yıkadım bunları da önce. Şöyle temiz olanları soymuyorum ama şu seviyorum ben şu siyah kabuklarının gitmesini. Böyle ben bunları şimdi soyacağım, doğrayacağım. Hemen doğramasını da göstereyim. Başlayayım bir uçtan size. Şöyle kare kare. İçinde gelsin yani. Arkadaşlar dün topraklarla uğraştım, kömürle uğraştım, ateşin yerini düzelttim, tırnaklarımın içini dünden beri götüremiyorum, siyahlıklarını yıkıyorum yıkıyorum. Gözükebilir yani. Böyle ben çok küçük istemiyorlar. Seviyor, böyle seviyor yeğenim. Çok uzaklardan geldi yeğenlerim. Allah'ıma bin şükür bugününe. Onları görmeye geldim bugün. Hemen mantarı görünce hemen aklıma tabii ki yeğenim geldi. Ben mantar çorbasını bir yap. Hatta beklemiş yani. Evine geldiğim yeğenim beklemiş mantarı, teyzem gelirse ya o daha güzel yapıyor diye. Böyle canlarım işte ya. Sizleri nasılsınız? Neler yaptınız? Dünkü videomu beğendiniz mi? Damda iş güç. Bugün de böyle. Ben bunları devam edeyim, hepsini yapmayayım yavaş yavaş. Bu arada aslında ben hemen şeyine geçeyim. Onu doğrarım. Tereyağımı atayım. Tereyağı biraz donuk.
Çok büyük ama bunu alacağım ben biraz eriyince. Çünkü çok donuk. Bu nasıl sesi garip geliyor ama iyi herhalde. Yağım eridi. Şimdi üç yemek kaşığı un atıyorum. Hatta biraz daha katabilirim. Çok hoş oluyor o un kavrul. Hepsini koyuyorum. Ya aza elim hiç gitmiyor canlarım hiç. Şimdi bu unumu yavaş yavaş kavuruyorum. Mis gibi kokusu çıkana kadar aynı sanki un helvasındaki gibi hafif bir pembeleşene kadar kavuracağım. Bakın arkadaşlar, burada da yeğenimin çiçekleri var. Yeğenim de sukulent ve kaktüs hastası. Dışarıda öyle. Çok güzel çiçekleri var canımı. Çok seviyor. Böyle canlarım, bugün işte dışarı kaçtım. Kız kardeşim de geldi ya çok şükür. Annemin yanında bıraktım. Ben görünce orada o da gelecek sonra. Biraz şimdi o gelmeyecek, geç gelecek. Sen önden git ki dedi annemin, ben yanında karnını doyurayım. İhtiyaçlarını karşılayayım dedi. Öyle gelecek Allah izin verirse. Şöyle bir beş on dakika kavuracağım ben şimdi bunu canlarım. Birazdan buluşuruz. Evet, unum yeterince kavruldu. Ben şimdi biraz tuz atayım buna. Tuzunu artık damak zevkimize göre artıracağız, azaltacağız. Şimdi kısarak ben suyunu katayım. Ben bunu koyup çırpma telini alayım. Biraz da su alayım. Tamam.
Suyunu ayarladım canlarım. Çok güzel kavruldu ve bundan iyice çırptım. Çünkü topaklıydı, uzun olmasın dedim. Biraz çırptım o arada ben. Kaynama aşamasına geldi çok şükür. Şimdi mantarlarımı içine koyuyorum. Videolarımı izleyen, yeni görenler, takip ederseniz çok sevinirim. Eğleniriz yaz boyu Allah izin verirse. Kışa da Allah büyük zaten. Damda çiçeklerimizle, böceklerimizle, kedilerimizle, yemeklerimizle hep birlikte güzel bir yaz geçirelim inşallah. Takip ederseniz, yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Böyle ben şimdi bunu bekleyeyim bir kaynamasını. Kaynadıktan sonra beş dakika, hatta üç dakika yeterli olacak. Evet canlarım, kıymetlilerim, takipçilerim, ailem. Ailemsiniz siz benim artık. Takipçi biraz şey kalıyor. Çorbam oldu. Şimdi bunun üstüne bolca karabiber. Biz öyle seviyoruz. Zaten karabiber çok yakışıyor. Yerken de üstüne atarız. Şimdi şey yapmak istemiyorum fazla. Şu an pişti. Yeğenlerime afiyet olsun canlarıma. Katayım ben şimdi bir servis için. Hepinize afiyet olsun canlarım. Görüşürüz. Sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Son hali çorbamın. Sizleri seviyorum canlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.